İstanbul Esenyurt'taki bir sitedeki daireler iddialara göre birden fazla kişiye satıldı. Tapulu evlerine giremediklerini öne sürenler doğal olarak isyanda. Müteahhitse bakın kendini nasıl savunuyor.
Emekli olduk. Emekli paramızla dedik bir ev alalım.
1 ve 2 nolu daireme şu anda uzaktan bakıyorum.
2015 yılında bir daire için ödediğimiz para 60 bin dolar.
İstanbul'da 2015'te inşaatı başlayan bir sitenin sonu yılan hikayesine döndü.
Bu sitede 800'den fazla mağdurun olduğunu görüyoruz.
Bana sattığı daire karşılığı 1 metrekare. 1 metrekare daire mi olur?
Toprak sahibiyim. 48 daire 5 dükkan var. Bu dairelere giremiyorum.
Mahkeme sonuçlandı, karar verildi ve bizim dairelerimizi bize verdi.
2017'de oturuma başlanan siteye gelen tapu sahipleri şok geçirdi.
Dairelerimizi teslim alamadık. Çünkü sitede başkaları oturuyordu.
Hayalini kurdukları, parasını ödedikleri, tapusunu aldıkları evlerine gidemiyorlar. Esenyurt'taki bu insanlar evlerine uzaktan bakabiliyorlar.
100 nolu daire bu sözleşmede de bellidir.
Gidebiliyor musunuz dairenize?
Yok, dairemize maalesef giremiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda böyle cezaevi kapısı gibi kapı.
Yaklaşık 200 bin dolar para verdim ben kendisine.
Bu daireyi daha önce başkasına sattığını öğrendik. Burada yıkıldık biz.
İddiaya göre siteyi inşa eden müteahhitler arasında anlaşmazlık çıkınca mağdur olduğunu düşünen müteahhitler daireleri işgal etti. Olan da vatandaşı oldu.
Bizim mağduriyetimiz Metin Uçar'ın yanlışlıkla bana gönderdiği bu belge üzerine ortaya çıktı. Metin Uçar'ın kendi el yazısıyla yazdığı sahte satış.
Benim dairemi kiraya vermişler. Daire karşılığında verdiğim jipimi de eşi kullanıyor. Vergisini de her yıl belediyeye ödüyor.
Ama oturamıyorsunuz.
Ama oturamıyorum.
O zamanın parası 100 bin dolar para verdim.
Mağdurlar arasında sitenin yönetiminde görev alanlar da var.
200, 300 satışlarını tespit ettim ve bunun üzerine görevden ayrıldım.
İddiaları reddeden müteahhit Metin Uçarsa gerçek mağdurların olduğunu ama kendisinin de iftiraya uğradığını savundu.
Efendim, buraya ben 22 milyon dolar para harcamış bir insanım. İmzam, benim antetli kağıdım kopya edilerek burada 1000 tane sahte satış yapıldı.
Bütün devlet yetkililerine sesleniyorum. Bu olaya bir el atılsın.